Merhaba canlarım, Falcı Bacı kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yengeç Burcu'nu yorumlayacağız. Bakalım yengeçleri ne bekliyor? Evet, yengeçler bu ay bayağı bir kısmetliler. Bakın açar açmaz dışarıya taştı. Bakın fincanı şöyle size bir gösteriyorum. Evet. Yengeçler bir konuda bu ay çok düşünceliler. Bu bir sanki böyle bir yere gitme konusu. Sizi böyle iki tane dostunuz var. Dostlarınız sizi bir yere çağırıyor. Bu bir iş amaçlı olabilir. Çünkü siz hani böyle taşınma olabilir. Arkanızda yükle çıkmışsınız. Taşınmak isteyebilirsiniz. Eğer bu taşınmayı gerçekleştirirseniz çok temiz ferahlığa çıkıyorsunuz. Sıkıntılarınızdan tamamen kurtuluyorsunuz. Böyle işte olabilir bu tabii ki. Hani çünkü böyle düşünceniz var. Düşünceniz de artık hani güzel yeşermeye başlamış. Hani ne bir şey dilemişsiniz. Hani şu işim olsa böyle olur diye. Yeşeriyor canlarım benim. Oluyor yani. Müjdeli iki tane haber alacaksınız bunun peşinden. Bakın sıkıntılarınızı atmaya başlamışsınız. Ay doğmuş, hani yarım ay çıkmış. Bu çok güzeldir. Sıkıntılarınızdan kurtuluyorsunuz çünkü. Evet canlarım benim. Siz böyle bir hani bir muradınız var. Kucağınızda tutuyorsunuz muradınızı. Sizin muradınız böyle iki çocuğunuz var galiba. Çocuklarınız üzerine olan bir şey bu. Evli olan burçlara söylüyorum. Böyle nasıl desem sanki okul için mi? Böyle bir hani bir şey için çok istemişsiniz. Çocuklarınız için hani sürekli dua ediyorsunuz. Muradınız oluyor canlarım benim. Çünkü çocuklarınız devenin üstünde çıkmış. İki tane çocuğunuz devenin üstünde çıkmış ve aydınlığa doğru gidiyorlar. Evet. Böyle sanki bir bayan uzun saçlı yukarıdan tepeden toplayan bayanı bir erkek böyle hani avucunun içine almış. Hani her dediğini yaptırmaya çalışıyor. Buna dikkat etmesi lazım. Yengeç burcu bayanlar dikkat etmesi lazım. Karşınızdaki insan resmen sizi avucunun içine almış. Başka hiçbir yere kıpırdayamıyorsunuz. O kadar çok böyle hani sizi sıkıyor ki. Etrafınızdaki insanlar sizi uyarıyor bu konuda. Hani diyor böyle devam etmez diyor. Hani bunu dikkate almanız lazım sizin. Bu karşınızdaki insan biraz güçlü olabilir. İri yapılı, bayağı bir iri yapılı. Size gözdağı mı veriyor artık? Hani niye sesinizi çıkartamıyorsunuz anlamadım. Hani çünkü bir insan bu kadar sıkılmaz. Burada sizi bayağı bir sıkmışlar yani.
Evet, siz bir yüzleşme yaşayacaksınız. Kendinizle alakalı bir yüzleşme olacak bu Haziran ayında. Böyle aynayı almışsınız elinize, bakıyorsunuz. Hani yüzleşiyorsunuz yani geçmişinizde yaşadığınız şeylerle. Hani diyorsunuz böyle olmaz artık yüzleşmem lazım. Bu sizin için bir dönüm noktası oluyor canlarım benim. Daha sonra böyle karşınıza herkesi tüm hayatınızdan çıkartıyorsunuz. Size zarar veren insanları hayatınızdan çıkartıyorsunuz burada. Tek kalmışsınız. Sadece elinizde bir kişi var böyle. O da yakın dostunuz olabilir. Daha önceden, çok yıllar önceden tanıyan birisi olabilir. Sadece yanınıza onu almışsınız. Diğer tüm gereksiz insanları hayatınızdan çıkartıyorsunuz. Evet, bir tane yaşlı kadın çıkmış burada. Bayağı bir kilolu bu. Hani şöyle 90-100 kilo var gibi bir kadın çıkmış. Böyle iki tane ellerini açmış böyle. İki tarafa da böyle bir şeyler saçıyor. Muhtemelen bu dedikodu yapıyor. Çünkü hani o kadar çok karamsar çıkmış ki bu kadın. Çevrenizde bu şekilde kilolu bir insan varsa buna dikkat edin. Bu bayana dikkat edin sevgili yengeçler. Çünkü dedikodu yayan bir kadın bu. Evet. <clears throat> Daha sonra böyle elinize bir miktar para geçecek sizin. Siz bu parayı haneye harcayacaksınız. Evle alakalı bir konuda harcayacaksınız. Evin içini yaptırabilirsiniz, yeni eşyalar alabilirsiniz. Yengeç burcu erkekler böyle sanki iki bayan arasında kalmışlar. Böyle nasıl desem isminde böyle Z harfi olan bir bayan var. Orta boylarda minyon tipli bir bayan. Diğeri ise biraz daha ondan uzun boylu bir bayan ama arkasında bıraktığı bayan biraz daha şey böyle nasıl desem sinsi bir insan. Buna dikkat etmesi lazım yengeç erkekleri. Doğru karar vermişsiniz galiba. Minyon tipli bir bayana dönmüşsünüz çünkü. Evet, biraz da tabağınıza bakalım. Dileğinizi tutun. Evet, sıkıntılarınızı yavaş yavaş atacaksınız. İyice böyle akıtalım. Sıkıntı kalmasın bu yengeçler. Evet, bakın çok ağır olmasına rağmen iki tane dilekte bulunmuşsunuz. Dileğiniz oluyor canlarım benim. Evet. Bakın yengeç erkekleri biraz böyle nasıl desem ev fazla kalabalık, hane fazla kalabalık. Bu aralar böyle bir bunalıma girmişsiniz sanki. Tüm yük sizin üstünüzde. Hani bir düşünceniz var sizin.
Bir iş yapmak istiyorsunuz. Hani burada at çıkmış bakın işin karşısında. Bu iş normalde sıkıntılı gibi gözüküyor size. Aslında sıkıntılı değil. İyi bir iş yapacaksınız siz. Ve buradan sonra aydınlığa çıkacaksınız. Ve hane halkı o kadar çok şaşırıyor ki bunu yaptığınıza. Hani diyorlar nasıl yaptı, hani nasıl kazandı falan, böyle bir bayağı bir şaşırma olayı olacak. Daha sonra bekar yengeçler burada böyle bir hani misafir gelme olayı var. Hani size haber gelecek bu misafirle alakalı. Sanki böyle sizin nasıl desem istediğiniz bir insan var ama keçi gibi de inadı var. Hani böyle inatçılık yapıyor, gurur yapıyor. Bu şey olacak, hani inadını yenecek ve size haberi geliyor canlarım benim. Ve ondan sonra tamamen aydınlığa çıkıyorsunuz siz. Evet canlarım benim. Şimdi burada da böyle bir sanki bir miktar dışarıdan yine bir para geliyor hane içine. Ama bu para biraz sıkıntılı. Sizin sevmediğiniz bir kişi size destek vermek isteyecek. Hani alsam mı almasam mı ben bu desteği diye düşüneceksiniz. İsminde B harfi olan bir kişi çıkmış burada. Bu bir zafer kazanacak. Sizin sevdiğiniz bir insan. Hani bunun zaferine herkes mutlu olacak hane içinde. Canlarım benim, tabağınız çok temiz ve göz aydınlığınız var birkaç tane. Bir bayanla sanki böyle bir hasta yatan bayan var burada. Bayanla alakalı bir haber alacaksınız siz. Belli bir miktar sanki böyle bir adağınız var. Bu bayan iyileşirse bu koçu keseceğim der gibi altta koç çıkmış. Evet canlarım benim, bu kadın feraha çıkıyor. Biraz kafası karışık sadece. Düşünceler fazla düşünüyor her şeyi. Fincanınızda böyle bakın. Dilekleriniz iyice akıp gidiyor. Fincanınız da tabağınız da güzel çıktı bence.